Geleceğin çok kıymetli müzisyenleri, hepinize yeniden merhaba. Şimdi bu derste çok basit bir akor olan Do majörü göstereceğim ama 3 farklı versiyonunda göstereceğim. İlk olarak en basitinden başlayalım. Birinci perdede birinci parmak alttan ikinci tel. İkinci perdede ikinci parmak üstten üçüncü telde. Üçüncü perdede de üçüncü parmak üstten ikinci telde. İşte gördüğünüz gibi bu kadar basit. Dördüncü parmak boşta. Do majör. La minör bilenler için de aslında şöyle basit bir yolu da var kestirmeden. Üçüncü parmağı kaldırıp şu bir aradaki boş teli görüyorsunuz. Hemen şunun altına aldığınızda la minör. Yani şöyle bir çalışma yapabilirsiniz. 4 sayalım şimdi ritim olarak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Bununla ilgili videolarım da olacak. Akordan akora geçiş videoları. Onlar olduğu zaman videonun sonunda linkini koyarım. Şimdi gelelim ikinci versiyon do majöre. O da üçüncü perdede 1, 2, üçüncü perdeye bara basıyoruz. Bir sonraki perde boş. Ondan sonraki perdede serçe parmağımızı bir alt değil hemen üstüne, onu onun üstüne, onu onun üstüne koyuyoruz. Bakın barayı kaldırdım göstermek için. Alt tel boş, hemen üstüne. Hepsi aynı perdede olacak şekilde bu şekilde sıralanacak. Diğer bare parmağımız da burada. Do majör. Ama diyeceksiniz ki ya ben bu barayı basamam, işte çok zor olur falan. Tamam. Hemen kolay yolu var. Bu barayı kaldıralım. Aynı perdedeki en alt tele basalım. Biliyorsunuz boştu o. Ama şu iki teli sağ elimizde çalmadan sadece şuradan itibaren çalarak devam edeceğiz. İşte do majör. Gayet kolay. Bare, yarım bareli. Şimdi gelelim diğer do majöre. O da şurada. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. perdeyiz. 1, 2, 3. Alttan 3'e ikinci parmak. Bir daha göstereyim. 1, 2, 3. Alttan 3'e. Üstten 1, 2. Üstten 2, ikinci, üçüncü parmağımız. Onun hemen altına da aynı perdede dördüncü parmağımız. İşte bu.
Bu da Do majör. Neredeydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. perdede. Öbürü 3. perdede yarım bare olarak kullandık. Diğeri de en kolay olan Do majör. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni, paylaşım, yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Takipte kalın. Hoşça kalın.